Arkadaşlar bugün dedim ki hani içerik bulamıyorum artık, sıkıldım, ne yapacağımı bilmiyorum. Bana içerik önerisinde bulunun arkadaşlar.
Tell me, what can I do?
<laughs> Bana içerik önerisinde bulunun, kafayı sıyıracağım artık yakında. Kasa açılım videosuyla karşınızdayım. 280 tane kasamız var. Hemen uzatmadan yapalım abi. Şimdi girdik. Çanta, kasalar. 280 tane armağan kasası. Sınırsız, bana bunlardan nah çıkar. Bana bunlardan sınırsız çıkmaz. Yani ben biraz ZP için çabaladım aslında bununla da. Çünkü az bir ZP'm kalmış. Yayınlarda çok silah dağıtıyoruz. Çekiliş yapıyoruz, bir şeyler oluyor falan. Hani ihtiyacımız oluyor. Onun için bunu yapmak zorundaydık. Şimdi sınırsız bunlardan çıkmaz. Hani çıkarsa bile pek burada bana ihtiyacım olan bir şey çıkmayacak. FN Pro L111 var. Var. Bana bu var. Bende bu var. Hasbinallah ve nimel vekil. Bana o var. Konuşamadım sinirden. Bende o var. İstemiyorum onu. Glock da var. Bana Glock da verme. Ustura da verme. FN Pro L111 Bora da var. TRX olabilir. PP2000 de olabilir. Kelebek de var. İstemiyorum ha. Vallahi istemiyorum. Zipi var onların yerine ya. Mesela o Deagle'ın yerine 100.000 zipi var. Vallahi şeyim. Level atladı bu arada. Ne verecek ödül? Tümün Groza, destansı, çöp, çöp, çöp. Yine bir bizde olan sınırsız vakası. Şaşırdık mı? Hayır. Hiçbir zaman şaşırmıyorum artık. 200'e kadar burada açacağım. İstiyorum bir bende olmayan bir tane sınırsızın çıkmasını istiyorum. 280 tane kasa çöp değil yani. Lütfen. Açmaya devam edeceğiz de. Ulan o kadar kararsız girdim, mikrofon falan açık kapalı kalsaydı. Kapalı olsa. Saçımı da düzeltmemişim. Şuraya baksana. Saç da gitmiş.
5 yıldız. 10.000 zula parası. 10.000 XP. 10.000 bilmem ne. Şu bilmem ne. Ulan ver bir tane FNF Pro. Yok, FNF Pro da istemiyorum. Pek bir sınırsız isteğim yok bunların arasında. Vallahi istemiyorum bak. Cidden istemiyorum.
Salak salak konuşma be!
Ya isteyenin istemiyorum. Paso mesaj gelip duruyor ya. Devam ke. Lan geçmişiz ya, 195'e kadar açalım bari. Bir de şuradaki ooo, oh my god, şunu açayım. Artık Allah için bana güzel bir desen var ya. Vallahi sıkıldım ya. Desen istiyorum, desen. Şunların arasından desen istiyorum, bana desen ver. Çöp şeyler verip verip duruyor ya. Sinirim bozuldu ha. M93 ara bilmem ne. Çöp. Şuraya gidelim. Yine aynı yere gitmişiz. Şunu 150'ye kadar açalım. Yani 100.000, 200.000 XP, ZP razıyım valla bak. 50 yıldır çok iyi. Onlara razıyım. Yani sınırsız, böyle sınırsızlar çıkacaksa hiç çıkmasın. Kesinlikle. Çünkü şu an orada saydığı sınırsızlardan 1, 2, 3, 4, 5 tanesi var. Deagle, Glock, Ustura, Bir dakika. Bora, Deagle, Glock, Ustura, Kelebek. Yani 5'i sınırsız şu an. Çıkmasına gerek yok onların. Hadi hayırlısı. Hayırlısı be gülüm. 150'ye kadar açıyoruz. Nanay. Sonuncuyu da açtık. Ve çöp. Abi şuraya gidip hemen açalım.
Aha. Allah'ım al canımı da kurtulayım ya. Verme dedikçe veriyor. Kıllığına mı yapıyor? Puştuğuna mı yapıyor? Şerefsizliğine mi yapıyor? İbneliğine mi yapıyor? Verme. Bak kelebek verme ya da ver. Ver ver kelebek ver. Kelebek ver. Bak kelebek istedim ya. Vermeyecek bu sefer hiçbir şey. Hasbinallah ve nimel vekil. Ya Rabbi sen bana sabır ver. Sen bana akıl fikir ver. Hidayet ver. Nasip eyle. Sabrım sınanıyor. Kafayı yiyeceğim. İstediğim şeyi ver bak. Hay senin ben ananı avradını ya. Oğlum. Beni mi sınıyorsunuz? Çok küfür ettim bu videoda. Sonuncu bir tane kaldı. Onu da açtık. Lanet gelsin ya. Ne kadar boktan bir şeydir bu. Bunu da 50'ye kadar açıyorum. Neyse en azından güzel bir zula parası birikti. Yani 1 milyon 800'e yakın bir, yakın değil yani 1 milyon 800. 1 milyon 823 bin 544 para. Para para para. Para para para. Yokluğum bir dert. Yok lan. Varlığım bir dert. Yokluğun yara. Sesim çok kötüdür arkadaşlar, biliyorum. Teşekkür ederim. Para para para. Para da para da para. Para da para. Deverlo deverlo. Bence bütün yemin etti, bütün bendeki sınırsızları verecek. Yemin edebilirim. Glock verdi, Deagle verdi, kelebek verdi. Hadi hayırlısı olsun bakalım. Burada ver. Ver ver. Sen seversin. Onların ihtimalleri çok düşük. Verme ihtimalleri çok düşük. Bana onlar çıkmaz. Kesinlikle çıkmaz. 100.000 XP güzel. 1 milyon 900'e tamamladık parayı. Para para para.
Para para para. Son 8. Bak vallahi bak. Olmayan sınırsızları verse ve kullanmadığım sınırsızları verse tamam diyeceğim. Başımın üstüne koyacağım. Öpüp başımın üstüne koyacağım. Çünkü sonuçta hani sınırsız sınırsızdır. Kalsın hesapta böyle. Lazım olur. Bir tane fazladan açmışız. Ha şuraya gidelim. Ha şuraya gidelim. Nereye gelmişiz? Buraya. Ama hani vermiyor ya. Ona sinir oluyorum. Hani veya bendeki şeyleri veriyor, ona sinir oluyorum. Tilt oluyorum bak. Yapma. 2 milyon paraya tamamladık. 50 yıldız. Güzel. Güzel yıldızla tamamladık yani. Büyük bir ihtimal Zula Pes bitiririm ben bu sezon. Ver L111 ver bak. Kurban olayım. Kurban olayım. L111 ver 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 ver. Ay L L L L L ver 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 ver. L111 ver ver ver. L111 istiyorum. L L L L 20'ye kadar burada açayım. Kafayı sıyırdım yemin ediyorum. Şurada açalım bir. Hop hop hop. 5000 15 yıldız, 10 yıldız, 9 yıldız, 8 yıldız. Niye yıldız çıkıyor paso? 10 yıldız. 7500 para. 5000 para. 25.000 manat. 5000 manat. 10.000 dolar. 7500 manat. 7500 dirhem. 9 yıldız. 5000 Türk lirası. 9 yıldız. 25.000 uçak. 12 ay ve 25.000 uzay gemisi. Ne oldu? Neyse. Şunu da açalım da buradaki... Oo, yo, bitirmişiz. Çok iyi. Bitti. Ooh, oh my god. Domates çorbası var ki bu bende. Kafayı taktım ben domates çorbasına ya. Şunu da açayım, ondan sonra elit veren şeyleri açacağım. Bunlardan pek ümitli değilim zaten de bu da var. Kullanmıyorum zaten, o ayrı bir mesele. Allah için ver bana doğru düzgün elit desen verin ya. Desen olur, bir şey olur, bak elit çıkmadı.
280 tane kasa açtım, tamam mı? 280 tane. Nerede lan? Lan.
Salak mısın Cemile?
Hah, 280 tane kasa açtım. Bir kelebek verdi. Kelebek verdi mi lan? Yok, Deagle kelebek verdi. Deagle verdi. Zaten sınırsız bunlar kardeşim. Bak ben de bunlar sınırsız. Arkadaşlar kapı çaldı, oraya gitmek zorunda kaldım. Neyse ya, 280 tane kasa açtık. 3 tane bende olan sınırsız verdi. Hakkımı helal etmeyeyim. Zula zıkkım zehir olsun inşallah. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bu arada bana yayın içeriği demişim. Video içeriği bulun. Gözünüzü seveyim. Sıkıldım Allah. Hadi görüşürüz.